İçişleri Bakanlığı Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'ın görevden uzaklaştırıldığını ve belediyeye kayyum atandığını duyurdu. Zeydan'ın yerine Van Valisi Ozan Balcı Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirildi. İçişleri Bakanlığı, Van Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İçişleri Bakanlığı'nca görevden uzaklaştırılması ve Van Valisi'nin Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirilmesine dair basın açıklaması başlığıyla yaptığı duyuruda şunları kaydetti. Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'ın Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2023'e 77 esas sayılı dosyası kapsamında 11.02.2025 tarihinde görülen duruşmasında silahlı terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etme suçundan 3 yıl 9 ay hapis cezası alması nedeniyle Abdullah Zeydan Anayasanın 127. maddesiyle 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 47. maddesi gereğince geçici bir tedbir olarak İçişleri Bakanlığı'nda görevden uzaklaştırılmıştır. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 45 ve 46. maddeleri uyarınca Van Valisi Ozan Balcı Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirilmiştir. 31 Mart Mahalli İdareler Seçimlerinde Van Büyükşehir Belediyesi'ni DEM Partili Abdullah Zeydan kazanmıştı. Zeydan'ın hakkında yürütülen terör soruşturması kapsamında 11 Şubat Salı günü Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde silahlı terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs suçundan 3 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. İçişleri Bakanlığı'nca Van Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirilen Van Valisi Ozan Balcı sabah saatlerinde belediye binasına geldi. Kurum amirleri ve yetkililer tarafından karşılanan Balcı makama geçerek göreve başladı. Polis ekipleri belediye binası çevresinde güvenlik önlemi aldı. Görevden uzaklaştırılan Abdullah Zeydan'a ceza verilmesinin ardından belediye binası önünde toplanan kalabalık için kurulan çadır görevlilerce kaldırıldı.